Sizlere yemek şeklinizin vücut görüntünüze etkisini gösterecek bir örnek vermek istiyorum. Bir kilo demir mi ağırdır yoksa bir kilo pamuk mu? İkisi de aynı kilo olsa da demirin daha derli toplu, pamuğun ise hacimsel olarak daha yayvan olduğunu görebilirsiniz. İşte vücudumuz da tıpkı bu örnekte olduğu gibi iyi beslendiğimizde, et, süt, yumurta gibi topraksal kaynaklı yiyecekler yediğimizde egzersizden bağımsız olarak daha derli toplu görünürken, yapay ve endüstriyel, endüstriyel paketli gıdalar yediğimizde vücudumuz daha yayvan ve geniş gösterir. Aynı kiloda olan iki kişinin farklı bedende kıyafetler giydiğini görüp şaşırabilirsiniz. Bunun nedeni tabii ki beslenme şeklidir. Fakat bir diyet uygulaması olarak bakıldığında iyi beslenmeye, iyi beslenme sanki vücudun kilo vermek için gerekli bir e, organ, e, bir programı olarak görüldüğünde bu gerçek maalesef yanlış algılanıyor. Sanki yemek yemek vücudumuzun ihtiyacı değil de kilo vermenin bir gereği olarak görülüyor.